Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D'de Kombin Challenge yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D'de Kombin Challenge yapıyoruz. E, bu Kombin Challenge'ı ben bilmeden yapacağım. Yani nasıl yapacağım? E, kamera arkası önce anneme numaralar belirttirdim. E, on bire kadar arkadaşlar numara belirttirdim. E, bu numaraları da bir kağıda yazdım unutmamak üzere. Kağıda yazdım arkadaşlar. O kağıttan e, on bire kadar kıyafet sınırım yok aslında. Ama şimdi e, bir de ben bakarak söyledim. Bakarak söyledim ama bilmiyorum yani. Şu kadar kıyafetlerim var, bundan bu kadar kıyafetlerim var, ona kadar seç dedim ve hemen çıktım. Yani hiç bakmadım ne olduğuna, neler olduğuna. Hiç bakmadım yani, baktıysam da hatırlamıyorumdur. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Bu arada abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle güzel videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bu arada bana hiç yorum gelmiyor. Ben e, abone olanlara ad yapıyorum artık. Ad. Adlarını yazıyorum yani oraya. E, kimse abone olmuyor. Abone olmadığı için kimse bir şey de istemiyor. Benden istemiyor da. Abone olmak istemediği için bir şey de istemiyor benden. Yani artık biz bana bir destek olun. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kıyafet bölümüne ay, ay kıyafet bölümüne geldik. Şimdi arkadaşlar ten rengimiz hariç her şeyimizi yapacağız bu videoda. Ee, saçımızdan ayakkabımıza, çantamıza, eldivenlerimize kadar yapacağız arkadaşlar. Evet, o zaman başlayalım. İlk olarak yüz seçiyoruz. Kağıda baktığımda ilk yüzlerden altı var. Bakın bir, iki, üç, burayı saymıyoruz. dört, şurayı saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yüzümüz olarak bu kalıyor. Şu anki yüzümde olan kalıyor. O zaman şimdi hemen saçımıza geçelim. Saçımıza baktığımızda bir, yani benim gerçek, gerçekten şu an taktığım saç bu kalıyor. Annem öyle seçmiş. Cidden kurgu değil. Arkadaşlar yedi. E, yedi de bizim kıyafet rakamımız olacak büyük ihtimalle. Hemen bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu üstümdeki P K X D yazısı olan kalacak. Bu arada teklifleri gör e, bölümlerini geçiyorum. Çünkü onlar bende o yok. Evet, o zaman çok uzatmadan diğerine de geçelim. Altımız, altımızda sekizmiş. sekiz ne bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Altında bu oluyor. Biraz garip bir yere gidiyor. Bu ne oluyor?
Ve garip bir şey olmaya başladı bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, şapkaya geçtik. Hemen buradan. Şapka buymuş. Böyle. Ay, saçıma çok yakıştı bu da. <laughs> Böyle oldum. E, şimdi kulaklığa geçelim. Bu arada arkadaşlar isteyenler yapabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Kulaklıklardan annem bir demiş. Bakın şöyle maymun ödülü olan. Cidden çok tatlı ve biraz değişik bir kombin oluyor. Renkleri biraz uyuyor. Üst biraz daha pembe ya da maviye çalsaydı, yani pembe siyah hiç uymamış zaten. Motorcu gibi. <laughs> Zaten pembe siyah hiç uymamış. Birazcık pembeler olsaydı ve açık maviler olsaydı şu kafamdaki e, şapkanın mavisi gibi olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Evet, o zaman sıradaki e, eldivene geçiyoruz. Annem eldiveni e, yok, eldiven mi sıradaki? Bakalım. Evet, eldiven. Annem eldiveni istiyorsan yazmış. Cidden istiyorsan yazmış. Neden istiyorsan yazmış ki? Bilmiyorum. Annem eldiveni istiyorsanız yazmış. Ben istemiyorum eldiven açıkçası. Ee, şimdi ayakkabıya geçiyoruz. Ayakkabı sanırım bayağı fazla. Ee, annem biraz aşağılardan bir rakam söylemiş. Bakalım. on bir söylemiş. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on. Evet, ayakkabım da bu. Ben daha güzel bir şey beklerdim açıkçası. Ama annem sayıyı zaten kafadan sallıyor. Şimdi e, gözlüğümüze geçelim. Gözlüklerimizde annem ikiyi seçmiş. Ya bu gözlük de çok kötü oldu ya anne ya. Daha şöyle şu gözlüğü verebilirdim bana. Bu, bunu seçmek zorundayım. Ee, arkadaşlar maskeyi annem tercih etmemiş. Ee, şimdi çanta bölümüne geçiyoruz. Çantadan annem bir, iki ve üç. Üçüncüyü tercih etmiş. Böyle oldu bu arada. Cidden biraz çok değişik oldu fazlasıyla. Hele gözlük, şu gözlük çok yaktı beni ya. Gözlük çok kötü duruyor. Evet arkadaşlar, cidden böyle değişik bir tarz oldu. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Ee, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bütün yorumlarınıza da kalp atmaya çalışıyorum. Ee, bu arada yüzümü merak edenler beni bin abone yapmaya çalışsın. bin abonede yüzümü göstereceğim. Ee, ayrı, ayrıyeten ben daha elli abone olamamışken bin aboneyi birkaç yıl sonra alabilirim. Bence öyle düşünüyorum ben.
Çünkü ben birkaç ayda, kaç ay oldu? Bir ay falan filan oldu ben YouTube'a başlayalı ve bir ayda ünlü olanlar bile var. Bir günde bir videoyla patlayanlar bile var. Yani ben bir ayda bu iki ayda falan olamıyorsam demek ki o zamana bir on beş yaşında falan, abartmayayım da on dört yaşında falan olurum bence. Neyse arkadaşlar, kombinim bu şekilde oldu. Bu tarz videonun, yani bu videonun daha daha e, yenisini, part ikisinin gelmesini istiyorsanız bu bu videoya like atıyorsunuz ve ben de like sayısından ne kadar gelmesini istediğimi anlıyorum. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.